Arkadaşlar, bugün herkesin bildiği o meşhur Dubai çikolatasını sonunda biz de aldık.
Arkadaşlar bugün benim param derdi.
Biz her zaman arıyorduk, bulamıyorduk. Sonunda yüz yirmi beş liraya Ülker'in Dubai çikolatasını aldık. Böyle kaplaması çok güzel. Burada meşhur Dubai lezzeti yazıyor. Çok güzel.
Bu arada benim param da.
Sonrasında arkası bu şekilde. Çok güzel. Açılımını yapıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar çok güzel gözüküyor.
Şimdi kırmam lazım.
Bu nasıl?
Gördüğünüz gibi. Emir tadına bak bakalım.
Güzel.
Beğendi. Ben de bir tadına bakıyorum. Çok güzel, leziz. Gördüğünüz gibi.
Anneme de ver. Dur anneme de.
Çok iyi. Çok iyi. Sizleri çok seviyoruz.
Yok.
Görüşürüz.
Dur. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.